Hiç yani hiç uzun zamandır hani ne kanalına bakmışım ne şey yapmışım. Kesitleri de çok önüme düşmüyor artık. Niyeyse rüyama o geldi. Saçma ama rüya çok değişik. Böyle farklı bir yerdeyim. Böyle köprü gibi bir yer var. Aşağı doğru metro olur ya arkadaşlar. Aşağı doğru metro. Metroya girmeden sağ tarafta köşede böyle durmuş. Ben de yanına gidiyorum ama adam öyle bir şey duruyordu ki. Üstünde beyaz kıyafet var şey. <laughs> Şimdi millet şey diyor, hac falan demesin, yok. Şu sport gömlekleri biliyorsunuzdur. Çift cep olur şurada. Sağda solda çift cep sport beyaz gömlek. Bende onun siyahı var çünkü. Onu giymiştim. Lan hani ben de şey dedim. Hani dedim ne yapıyorsun burada? Ne bekliyorsun? Çünkü hani bekleyebileceğin bir yer değil orası. Saçma sapan bir köşe amına koyayım. Ama değişik bir yerdi. Sanki farklı bir boyut gibiydi. Hani normal dünya değil, başka bir yer gibiydi. Etrafı hatırlıyorum çünkü. Şu cümleyi kurduğunu hatırlıyorum. Dedi ki ben mental hastalığımdan kurtuldum. Gülüyordu çünkü. Hatta ben de mutlu görürken ulan dedim bu adam bile mutlu olduysa herhalde herkes mutlu olur. Hani kendim için de söylüyorum ya. Ben dedi hastalığımdan kurtuldum. Bir hanım arkadaş edinmek istiyorum. Onu bekliyorum dedi. Hani biriyle dedi ben bir hayat kurmak istiyorum. Bunu net olarak hatırlıyorum. Hastalığımdan kurtuldum. Mutluyum. Ve biriyle birlikte olacağım. Hani o birlikte olacağım insanı bekliyorum dedi. Bunu net olarak hatırlıyorum. Kendimle ilgili bir rüya değil amına koyayım. Hani kendimle ilgili bir şey görmüyorum. Uyandığımda aklıma ilk bu geldi. Bir de geceydi uyandığımda. Çok tuhaf bir rüyaydı. Enteresan bir şey. Umarım büyük çoğunluğumuz normal günlük hayatımızda da böyle bir şey olabilir. Bilemiyorum. Çok enteresan bir şey. Gökkuşağı için teşekkür ediyorum. YXC.